Ankara'nın İskitler ilçesinde Suat Ustam, meşhur kavurmacı abimiz.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş buldum. Suat Ustam, derler ki iyiler her zaman kaybeder derler. Doğru mu acaba?
Vallahi dürüst yaparsan işini oluyor. Laf biraz yanlış ama biz kazanıyoruz.
Aslında iyiler hem Allah huzurunda hem de bu dünya aleminde kazanır değil mi Suat Ustam?
Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah'ın rızkı. Elhamdülillah.
Suat Ustam, işlerinizde hayırlı işler diyorum. Bol kazançlar diyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağlıkla kalın.
Sağ olun.